İzmir Mali Müşavirler Odası Haksız Rekabet Kurulu Başkanlığını, Başkan Vekilliğini ve Sekreterliğini yaptım. 2022-2025 dönemlerinde. Bu dönemde edindiğimiz tecrübelerle ilgili meslektaşlarımıza tecrübelerimizi aktarmak istediğimiz zaman şunları söylemek elzem oluyor. Bir kere değerli meslektaşlarımız e-birlik sözleşmesini yaparken orada firmanın uhdesinde defterin tutulup tutulmadığına dikkat etmesi mutlak suretle meslektaşımızın faydasına olacaktır. Dikkat ettiğimiz konulardan bir tanesi de bu Haksız Rekabet Kurulu'na gelen dosyalar var maalesef. Bu dosyalarda gördüğümüz kadarıyla Vergi Denetim Kurulu'ndan gelen dosyalar ve SGK müfettişleri tarafından meslek mensubu arkadaşlarımıza yazılan sorumluluk raporları var. Bu sorumluluk raporlarının mutlak suretle somut belgeye dayanarak illiyet kurulması gerekiyor. Bu kurulmadan yapılan sorumluluk raporlarının maalesef meslektaşımızı sıkıntıya soktuğunu görüyoruz. Bu noktada sorumluluk raporunun eğer illiyet, somut illiyet bağı yoksa meslektaşımızı korumak adına elimizden gelen bütün çabayı göstermemiz gerekiyor. Bu noktalarda defter belge teslimi de Haksız Rekabet Kurulu olarak mutlaka tutanak ile firma sahibine defter ve belgelerin teslim edilmesi gerekiyor. Bunlara dikkat ettiğimiz zaman meslek mensubu arkadaşlarımızın çok fazla sıkıntıya düşeceğine ihtimal vermiyorum. Bütün meslek mensubu arkadaşlarımıza başarılar diliyorum.